Hatay'da tünellerle Amanos Dağları'nı aşarak İskenderun ve Antakya ilçelerini otoyolla birbirine bağlayacak mega projede çalışmalar aralıksız sürüyor. Hatay Valisi Mustafa Masatlı, on dokuz virgül iki kilometrelik otoyol projesinin bulunduğu alanda incelemelerde bulunarak projenin milli bütçedeki en büyük yatırımlardan birisi olduğunu söyledi. Kahramanmaraş merkezli depremlerde en çok hasar alan Hatay'da ihya ve inşa çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı bölgenin yıllardır beklediği yatırımlar arasında olan ve kentte ulaşım sorununa nefes getirecek İskenderun-Antakya arasında başlattığı on dokuz virgül iki kilometrelik otoyol yapımı çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Hatay Valisi Mustafa Masatlı, Belen ilçesinde otoyol üzerinde bulunan iki adet ve toplam dokuz bin beş yüz metre uzunluğundaki tünel çalışmasını yerinde inceledi. Mega proje ile birlikte hızlı, güvenli ve konforlu ulaşımın sağlanacağına dikkat çeken Vali Masatlı, projenin en önemli özelliğinin şimdiye kadar milli bütçeden yapılan en büyük yatırımlardan birisi olduğunu söyledi.
Mensupları şehrimizin mega projelerinden olarak adlandırabileceğimiz İskenderun Topboğazı otoyolu ve Antakya bağlantı yolu ile İskenderun, Belen, Topboğazı Devlet Yolu projesi alanındayız. Bu alanın en önemli özelliği milli bütçeden şu ana kadar yapılan en büyük yatırımlarından birisi olmasıdır. Diğer taraftan da Türkiye'de bu genişlikte ve uzunluktaki ilk tüneldir. Tabii ki bu proje hayatımıza ve Hatay'ımıza çok şeyler katacaktır. İskenderun Topboğazı otoyolunun yapılmasıyla birlikte geçilmesi aslında çok zor olan, bu zamana kadar hep zor olarak tabir edilen Amanos Dağları tüneller ile aşılarak Amik Ovası'na hızlı, güvenli ve konforlu bir şekilde de erişim sağlanmış olacak. E, otoyolun yapılması ile Amik Ovası inişinde bulunan özellikle Kırıkhan, Hassa, diğer taraftan Reyhanlı, Kumlu ve daha da ötesinde Suriye Devleti, onun yanında Islahiye ve Nurdağ ilçeleriyle e, Kahramanmaraş ve Gaziantep illerine de ulaşımı sağlayan e, D sekiz yüz yirmi beş karayoluna, onun yanında Antakya O S B'ye, Antakya ilçemize, Defne, Samandağ ve Yayladağ ilçelerimize ve bununla birlikte Hatay Havalimanı'na da doğrudan bağlantılar yapılacak. E, otoyolun trafiğe açılmasıyla birlikte e, mevcut yoldaki trafik yükünün de artacağı aşikardır. Bu sebeple proje kapsamında özellikle e, Topboğazı Antakya Devlet Yolu'nun da iki çarpı üç şerit olacak şekilde genişletilmesi ve dokuz farklı seviyeli kavşak yapılarak ulaşımın güvenli ve hızlı bir şekilde yapılması bu sayede sağlanacaktır. E, Toprakkale İskenderun otoyolunun İskenderun'dan Topboğazı'na kadar uzatılması sonrasında da otoyolun tek alternatifi konumunda olacak olan ve Belen ilçesinin içinden geçen e, bu bahse konu güzergahın üst yapısının da iyileştirilerek ulaşımın daha güvenli ve hızlı bir şekilde sağlanması amaçlanmaktadır. Kıymetli basın mensupları, otoyol içerisinde bulunan iki adet toplam dokuz bin beş yüz metre uzunluğundaki tünellerde ve bin üç yüz elli metre uzunluğunda olan viyadük sanat yapısında çalışmalar tüm hızıyla devam etmektedir. E, bu çalışmalarımızın sonucunda inşallah iki bin yirmi altının sonunda bu tünelimiz, viyadüğümüz ve yollarımız kavşaklarıyla birlikte hizmete girecektir. E, bu mega projemizin ilimizin tarımından sanayisine kadar her yanı ve yönüyle kalkınmasına büyük katkılar sunacaktır. Bu bağlamda milli bütçemizden bu projemiz Hatay'ımıza armağan edilmiştir.
Şey yayılıyor.
Yayılıyor.
Üstten gelen yük bütün yayılıyor.
Yayılıyor şey gibi, kubbe sistemi.
Evet, tek noktaya gelmiyor. Bu şekilde daha çok.